Bu hafta değişik bir görev ifa edeceğiz.
Bu hafta evet değişik bir görev ama <laughs> galiba güzel bir görev olacak.
Güzel bir marinada teknecilerle beraber
Tekne yemeği mi denir ona?
tekne yemeği. Bir de festival varmış.
Evet.
Tekneciler ve gurmeler buluşuyorlar.
Güzel.
Yemekler yapılacak. Tabii biz de ucundan ucundan tadacağız. Bir de teknenin içinde ne oluyor, nasıl pişiriyorlar filan.
Ucundan tadacağız ama
Çarşaf gibi denizin manzarasına baka kalıp yemek yemeye gitmekte zorlanıyoruz. Bir insan bu güzellikten nasıl vazgeçebilir ki?
tekne yemeği dedikleri buysa ben bütün yazı geçiririm teknede. <laughs>
Ya nasıl bu mutfaklarda, küçücük mutfaklarda bu ziyafeti nasıl hazırlıyorsunuz?
Abi bir şey söyleyeyim bak, bunların hepsi çok güzel de. Tekne yemeği benim için bu.
Şimdi teknede
Bildiğin domates.
Domatesli makarna değil mi?
bu
Nasıl yapmışım bir bakayım.
Gourmet voyage buluşması dediğimiz buluşmada
Gelelim oraya, evet. Aha.
Evet.
sadece bu bulunduğumuz mekan değil, çevredeki yani Hisarönü Körfezi'ndeki mekanlardan da bize katkılarda bulundular.
Büyük destek aldık. Katkılar bulundular. Evet.
Şimdi bu nasıl başladı? Bu şimdi Güneş biraz enteresan bir arkadaş. Bu yemek pişirmeyi ve pişirdiği yemeği de ikram etmeyi seven bir arkadaş.
Ama yani. <laughs> O iyi bir kombinasyon.
Geçen
<laughs>
sene işte sezon sonunda ya gelin yemek pişirelim dedi. Biz 3 kişi bir araya geldik. 2 de misafirimiz vardı. Toplam 5 kişi. Güzel yemekler yaptık.
3 gün boyunca.
Değişik. 3 gün boyunca.
Sabah, öğle, akşam hep yemek.
Değişik yemekler yaptık.
Farklı şey değişik yemek.
Öyle olunca hadi bu sene de yapalım dedi.
Amerikalılar ne der? Now you're talking. <laughs>
Hadi gidelim.
Elinize sağlık. Harika bir yemekti.
Ellerinize sağlık. Çok güzeldi
Harika bir yemekti.
Afiyet olsun.
Meriç'im.
Kitap için de çok teşekkürler.
Şimdi tandır, iç pilav ve keşkekler bizi bekliyor.
Meriç ve Güneş'e bu unutulmaz lezzetler ve misafirperverlikleri için teşekkür ediyoruz. İnsanı dinginleştiren bir atmosfere sahip Selimiye'nin denizine mest olduk.